Dostlar selamünaleyküm. Bu yem makinesiyle alakalı hem yorumlar neticesinde hem de gelen talep neticesinde bir video hazırlamaya karar verdim. Şimdi ilk sorumuz şu: yem makinesi şart mıdır? Yani mutlaka olmazsa olmaz mı bir hayvancılık faaliyeti için? Hayır, yem makinesi şart değil. E, yem makinesi olmadan da bu iş yürür ama e, faydalı mı sorusuna gelirsek evet, kesinlikle yüzde yüz faydalı. E, bu faydalarını e, sıralayacak olursak birincisi bir homojen karışım elde etmiş oluyorsunuz. Tek çeşit yemlemeyle yemlemiyorsunuz. Birden çok unsurumuz var. Bunların da tabii homojen karışması gerekiyor. Neden homojen karışması gerekiyor? E, birincisi kaba yem, kesif yem dengesinin sağlanması gerekiyor. Şimdi hayvanlar e, aynı bizler gibi damak tadına sahip varlıklar, canlılar. E, onlar da e, yemin içerisinde eğer homojen bir karışım olmazsa e, damak tatlarına hoş gelen yemleri yiyecekler, diğerlerini bırakacaklar. Bu tabii başta sağlık sorunları, asidoz gibi sağlık sorunlarına sebep olacak. Sonradan da beklediğimiz verimin elde edilmemesi gibi dezavantajları karşımıza çıkacak. E, homojen karışım bunun için önemli ve yem makinesi de homojen karışımı sağlıyor. Devamında özellikle besinin son zamanlarında işte bazı hastalıkların önüne geçebilmek anlamıyla ve yemden yine faydalanmayı maksimum seviyede tutabilmek adına bazı tozlar yemin içerisine ekliyoruz. İşte bu canlı maya olabiliyor, e, vitaminler olabiliyor, mineraller olabiliyor, e, tuzlar olabiliyor aynı şekilde. E, bunları eklerken bunların da homojen karışması gerekiyor. E, yem makinesi bize de bunu sağlıyor efendim. Yani bir elle karıştırmayla veya önüne hayvanın önüne dökmeyle bunu e, optimum düzeyde, beklenen düzeyde sağlayamayız bir yem makinesinin yaptığı şekilde. Peki, yem makinesi almaya karar verdik. Kendimizi belli bir süre hayvancılık faaliyetinde denedik. Yeni başladığımızı varsayıyorum. Ve bir yem makinesi alacağız. Bu yem makinesi alırken ikinci el mi almalıyız, sıfır mı almalıyız? Bu önemli bir handikap. Başlangıç aşamasında, yani yem makinesini ilk defa alacak birisinin mutlaka ikinci el yem makinesi alması gerekiyor. Neden? Çünkü sıfır yem makineleri oldukça maliyetli. Çok yüksek maliyette ve e, ilk başta, ilk etapta kişi kendi ihtiyacını net ortaya koyamayabiliyor. Yani e, etraftaki yönlendirmeler yanlış olabiliyor. Kişinin yem makinesi seçimi kendisi için en doğru seçim olmayabiliyor. E, bunların önüne geçebilmek adına ilk başta işte kolay temin edilebilecek ve kolay elden çıkartılabilecek, hatta satarken belki kar edilebilecek ama zararı minimum seviyede tutacak derecede bir ikinci el makine almanın başlangıç aşamasında faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi e, makineyi ikinci el almaya karar verdik diyelim ki. E, bunda birinci parametremiz, yani hani makineyi nasıl seçeceğiz? Yani ikinci elde alsak, sıfırda alsak, işte bunun çeşitli özellikleri var biliyorsunuz. Farklı makineler var. E, ilk olarak kapasiteye bakmamız lazım efendim. Yani bizim kapasitemiz nedir?
Hayvanların yemlemesi için kullanacak yem makinesinin kapasitesi ne olmalı? Buradaki en büyük parametre de bir yıllık periyot içerisinde beslediğimiz hayvan, maksimum hayvan sayısı nedir? Yani yıl içerisinde benim gibi kurban yapıyorsanız işte elbette ki kurbana yakın süreçte hayvan sayınız artacaktır. Ee, bu maksimum sayıda kaç tane hayvan besliyorsunuz? yetmiş kapasite için benim kullandığım yem karma makinesi altı metreküplü bir makine ki altı metreküp esasında piyasada birçok, e, yaygın makineye göre çok daha kapasiteli, yüksek kapasiteli bir, e, metreküp oranıdır. E, bu altı metreküp bana şu anda tam sınırda yatıyor efendim. E, önemli olan unsur tabii ki işte, e, makinenin içerisine attığımız zaman hacimce genişleyecek olan, e, saman, işte arpa, balyalar yani balya, e, genişletiyor. E, bu balyanın taşmaması adına yem, e, makinesinin, yem karma makinesinin kapasitesinin mümkün olduğunca büyük olması gerekiyor. Dediğim gibi ben, e, yetmiş hayvan için altı metreküplük bir makineyi günde iki sefer karmak suretiyle kullanıyorum. Kendi hesabınızı da bunu ölçüde gerçekleştirebilirsiniz. Ha, kaç balya alıyor? Yani yem maddesinin dışında aldığı maksimum balya adedi altı. İşte yoğun yemleme döneminden bahsediyorum. altı balyanın üstüne bir tane daha eklediğiniz zaman ya taşıyor ya çok uzun sürede karıyor ya işte homojen dağılımı sağlamıyor. Yani yeterli gelmiyor yedi balya eklediğimiz zaman. Şimdi kaç hayvan besleyeceğimize, yani kapasiteye karar verdikten sonra e, biz hareketli bir sistem mi alacağız, sabit bir sistem mi alacağız? Yani bu işte bizim ahırımızın veya padoklarımızın sistemine göre, yapısına göre değişiyor. E, şayet yem yollarının içerisine traktör girebiliyorsa, yem makinesi arkasından girebilecek seviyedeyse ben hareketli yem makinesi almanızı tavsiye ederim. Neden? İşte yem makinesinin içerisinde kararsınız. Kardıktan sonra onun yine helezon sistemi vasıtasıyla dökerken traktörle önünden geçersiniz, e, yem yolunun. E, hayvanları kolaylıkla beslemiş olursunuz. E, onun dışında eğer sabit yem makinesi alırsanız, ki ben sabit yem makinesi kullanıyorum çünkü hareketli yem makinesine elverişli bir sistemim yok. Eski sistem ahır sistemi, bağlı sistem ahır sisteminde, e, besi geliştirme yapıyorum. E, iş gücü kullanmanız gerekir. Yani bir personel mutlaka alıp yemi hayvanların önüne peyderpey dökerek, e, devam etmek zorunda. Peki yatay ve dikey helezonlu mu yem makinesini almanız lazım? E, yem makineleri biliyorsunuz helezonik sistemlerine göre işte yatay helezon ve dikey helezon olmak üzere ikiye ayrılıyorlar. Yatay helezonluyu tavsiye ederim. Tabii bu yatay helezonlu sistem özellikle sabit sistemlerde çok daha efektif çalışıyor ama hareketli sistemlerde belki dikey helezonlu sistemler daha efektif sonuç verebilir. Emin değilim, bilmiyorum. Ha ama bugün değiştirecek olsam yine yatay helezonlu sistemi e, almaya gayret gösteririm. Hareketli bir e, yem makinesi alacak olsam dahi, vagon sisteminde bir yem makinesi alacak olsam dahi.
Boşaltma sistemi olup olmayacağına bakmanız gerekiyor. Yani bir helezonik boşaltma sistemi veya bantlı boşaltma sistemi, bu da elbette ki yem makinesi tercihinde önemli. Ee, örnek veriyorum, eğer hareketli bir yem makinesi alacaksanız, yani işte, e, yem yoluna traktörle girip arkasına takacağınız yem makinesiyle dağıtım yapacaksanız burada, e, bantlı, e, bir helezo-, e, yem makinesi almanızı tavsiye ederim. Helezonik yem makineleri, boşaltma sistemi açısından helezonik yem makineleri daha çok sabit yem makineleri için, e, kullanışlı olabilecek, e, sistemlerdir. O biraz yukarı doğru kaldırıp yukarıdan aşağı doğru bıraktığı için işte çuvallama sistemi veya altına el arabasıyla yanaşma sistemi veya yem için yapacağınız özel bir vagona yanaşması adına kolaylık sağlayacaktır. Diğer bantlı, e, yem makineleri de biliyorsunuz işte boşaltırken, e, bir bant vasıtasıyla, e, yemi dışarıya döküyor. E, bu özellikle hareketli sistemlerde daha efektif sonuçlar verecek. Dostlar, şimdi biraz makine alırken nelere bakmamız gerekiyor? Yani ikinci el bir makine alacaksak şayet, özellikle hani sıfır makinalarda bir risk olmaz. Yani makine çalışır, çalışmazsa bile veya kısa sürede sorun çıkartırsa bile bunun garanti, e, süreci içerisinde telafisi kolaydır. Ama ikinci el makinede böyle bir şey yok. Yani aldınız, şansınıza, bahtınıza. Makina yorgun olabilir, hasarlı olabilir fark etmeyeceğiniz şekilde. Satıcı kötü niyetli olabilir. İşte geçici çözümlerle makineyi çalışıyormuş gibi size gösterebilir. Bunlara karşı da uyanık ve tedbirli olmamız gerekiyor. Şimdi tedbirli olmak gerekiyor ama işte bir araba değil. Yani arabayı götürüyorsunuz ekspere, uzmana, eğer siz anlamıyorsanız bile o söylüyor. Veya çamaşır makinesi, bulaşık makinesi hakeza öyle. Ki bozulsa bile çok yaygın bir kullanım olduğu için çamaşır makinesinin, e, tamiri kolay oluyor nispeten. Ama yem makinesi öyle değil. Etrafta, e, yüzlerce, memleketimizden bahsediyorum, yüzlerce çeşitli yem makinesi var. E, ve bu yem makineleri çok yaygın kullanıma da haiz ürünler değil. E, bunların ustaları da çok yaygın değil diğer makineler gibi. Dolayısıyla sizin alırken özellikle ikinci el alacaksanız hakikaten kaliteli ve düzgün bir makine almanız gerekiyor. Şimdi nelere bakacaksınız? İlk başta bakmanız gereken husus, e, ilk başta elektrik aksamına, yani motorlara bir bakmanız gerekiyor. Motorun kontrolünü yapmanız gerekiyor. Düzgün çalışıyor mu? E, motorlar çalışırken işte yani çok gürültülü çalışıyorsa, ne bileyim bir yerde bir kayış, e, zorlanıyorsa, motorun içerisindeki aksam zorlanıyorsa bu normalden çok daha gürültülü veya kulağa tırmalayan bir ses çıkartacaktır. E, bu şekilde bir motor kontrolü yapılabilir. Ha, siz anlamıyorsanız anlayan bir kişi, motorlardan, işte elektrik, elektronik aksamından anlayan bir kişiyi, e, ikinci el makineyi kontrol etme cihetiyle götürebilirsiniz. Elektrik aksamının yönetildiği bir pano vardır, e, yem makinelerinde, mutlaka olur. Bu panonun içerisinde bir kontrolü gerekebilir. Yani buradaki, e, kastettiğimiz aslında, e, motorlara güç veren, motorların gücünü yöneten kondaktörler ve sigortalar. İşte bunun gibi, e, yardımcı elemanlar, elektrik komponentlerinin kontrolü önemlidir. Özellikle bu kondaktörler çok sık arızalanıyor.
Benim başıma gelen tecrübeden bahsedeyim. Ben bir motorun kondaktörüyle alakalı sıkıntı yaşadım. Çalışmamaya başladı. Şimdi motor ilk çalıştığı zaman böyle bir sürtünüyormuş gibi bir cızırtı gibi bir ses çıkartır kondaktör. Bu kondaktörün arızalı olduğu ve ekonomik ömrünün tamamlamaya yakın olduğu manasına gelir. Ee, işte Siemens gibi kaliteli markaların kontaktörlerinde bu arıza ihtimali daha düşüktür ama sıfır değildir. Ee, ekonomik ömürleri daha yüksektir kaliteli kontaktörlerin. En azından ona bakılabilir. Yani makinede kullanılan kontaktörler kaliteli mi değil mi ona bakılabilir. Yeni mi değil mi ona bakılabilir. Yani eski olursa elbette ki arıza verme ihtimali daha yüksektir. Ee, bağlantının ne kadar düzgün olduğu, şemanın ne kadar düzgün, yani göze hitap eden e, noktada ne kadar böyle e, gözü yormayan bir şekilde yapıldığına bakılabilir. E, elbette bir profesyonel varsa bu söylediklerimin çok bir hükmü yok. Onlar çok daha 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 e, profesyonel bir şekilde kontrollerini yapacaklar. E, elektrik aksamının kontrolünden sonra elbette ki helezon ve bıçakların kontrolünü yapmamız gerekiyor. Helezonların çalışmasını engelleyen herhangi bir unsur var mı? Yani çalıştırdığınız motoru, yem makinesini boş çalıştırsanız bile e, helezonlar çalışırken bir gürültü yapıyor mu? Bir sürtünme sesi var mı? Veya motorları kapattığınız zaman da o hani dönmenin kinetik etkisiyle beraber e, sürtünmeye karşı koyduğu süre boyunca o şeyin de, helezonun da bir tur, yarım tur duruma göre bir dönmesi gerekir. O dönme işleminin gerçekleşip gerçekleştirmediğine de bir bakın. Yani motor durduğunuz zaman durdurmanızla birlikte helezon da aniden duruyorsa bir sorun var demektir. Tabi bunda helezonda fren sistemi yoksa, bunu kastediyorum. Helezonun bağlı olduğu motorda fren sistemi yoksa. Onun dışında şasede veya helezonlarda özellikle kaynak işlemi var mı? Herhangi bir düzeltme işlemi var mı? Yani böyle fabrikasyona ne kadar yakın olursa o kadar iyi olacaktır. Elbette ikinci el makine alıyorsunuz. Ufak tefek işte e, balyadan gelen veya farklı unsurlardan gelen çarpmanın etkisiyle işte izler olabilir. E, aynı hani kaputun üzerindeki dolu izleri gibi ufak tefek izler. Yani bunları çok problem etmeyin ama e, ciddi bir kaynak problemi vardır ve bu kaynak çok efektif bir şekilde yapılmamıştır. İşte helezon tam ortasından ikiye yarılmıştır, bölünmüştür ve güzel kaynatılmamıştır. E, yeterince sağlam kaynatılmamıştır. Bunlar önemli. İşte helezonda bir yamukluk vardır. Bunlar önemli. E, bunlara dikkat etmek gerekiyor. Ee, devamında şaft, diferansiyel zincirler gibi yardımcı unsurlar bakılabilir. Yani şaftlı bir yem makinesi aldıysanız işte şaftında herhangi bir sorun var mı? Veya işte diferansiyelinde herhangi bir problem var mı? Bu e, zincir sisteminde, çark, dişli sisteminde herhangi bir problem var mı? Zincirlerinde herhangi bir boşluk, bir problem var mı? Yani makineyi çalıştırdınız, helezona, motorla helezon arasındaki o dişlilerin arasında gözü tırmalayan bir unsur var mı? İşte zincir veya kayışlar gevşek mi, sıkı mı? Onların görsel kontrolünde herhangi bir hasar var mı? Herhangi bir tamir var mı? Bunlar önemli.
Ee, devamında rulmanları kontrol edebilirsiniz. Yani çalışırken rulmanlarda herhangi bir takılma var mı? Aslında bu helezonun çalışma sistemiyle de örtüşüyor. Şayet rulman düzgün çalışıyorsa helezon da motoru durdurduğunuz zaman belli bir süre daha dönmeye devam edecektir. Ama eğer rulmanda bir problem varsa, bilye dağıttıysa veya farklı bir sorun varsa e, bu duracaktır veya motor hiç şeyi çalıştıramayacaktır helezonu. En sonda da e, kontrol edebileceğiniz unsur işte civata gibi bağlantı elemanlarında bir eksiklik, kırık var mı diye kontrol edebilirsiniz. Bunlar e, makinenin çalışmasını olumsuz etkiler. Özellikle uzun süreli çalışmalarda da e, yükün işte dengeli dağılmayacağından ötürü işte helezonların kırılmasına sebep olur, motorların bozulmasına sebep olur, yem makinesinin kırılmasına sebep olur. Yani ciddi sorunlara sebep olabilir. Bir civatadan bahsediyorum. Bunların hepsi benim işte edindiğim tecrübelerle yazmış olduğum notlar. Şimdi muhtemel sorunlardan da biraz bahsedeyim. Yem makinesini aldınız, ne gibi sorunlar yaşayabilirsiniz? Ben kendi yaşadığım sorunlardan bahsedeyim. İlk başta ben rulman sorunu yaşadım. Yani rulman iki kere dağıttım. Rulmanın çok eski olmasından kaynaklanıyordu. Bağlantıda herhangi bir sorun yoktu ama e, yağlama işlemini de gerçekleştirdim. Belli bir süre sonra elbette her şeyin bir ekonomik ömrü olduğu gibi rulman da ekonomik ömrünü tamamlamıştı. E, çok maliyetli, çok yüksek pahalı şeyler değil. Böyle aşırı masraf çıkartacak ama özellikle işçilik sizi yorabilir. Ee, eğer kendiniz anlamıyorsanız ciddi işçilik bedelleri ödeyebilirsiniz. Kendiniz anlıyor olsanız bile sizi bedenen ciddi manada yorabilir. Ki alet edevat istiyor bunların tamirleri. Yani bir çektirme istiyor mesela. Rulmanı oradan helezondan çıkartacaksınız. Mutlaka bir çektirmeniz olması gerekiyor. Veya çok büyük anahtarlarınızın olması gerekiyor. Bunlarla ilgili malzemeniz ve teknik becerinizin olması gerekiyor. Tabii her şeyden önce az buçuk bu konudan anlıyor olmanız ve arızanın rulmandan kaynaklandığını da tespit edebilme yeteneğine sahip olmanız gerekiyor. Bu da sorunlardan bir tanesi. E, metal yorgunluğu nedeniyle çalışan parçaların kırılması söz konusu olabilir. Ben de e, şöyle bir sorun yaşadım. Ana helezon, yani asıl yemi karan büyük helezonun e, şafta bağlı olduğu e, civatalardan bir tanesi eksikmiş efendim. Yani o düşmüş ya da kırılmış bilmiyorum, her neyse. Eski sahibi de ya bunu takmamış ya ihmal etmiş ya unutmuş e, olabilir. E, dolayısıyla yük toplamda iki tane olması gereken civatadan bir tanesine sadece binmiş. Bu da kırıldı belli bir süre sonra. İşte yem sıkıştı oraya, yem makinesi birden çalıştı, oraya bir baskı oldu, ani bir şekilde yüklü bir baskı oldu ve kırıldı. Kırılması sonucu işte yem makinesi çalışıyor gibi gözüküyordu ama içeride helezon dönmüyordu.
E, devamında işte gidip yeni bir civata temin edip bunu e, değiştirmek suretiyle bu sorunu giderdik. Bakım ve yağlama eksikliğinden kaynaklanan sorunlar olabilir. Yani nasıl ki ikinci el araba aldığımızda ister vatandaş eski sahibi yeni bakım yaptırdım desin, ister e, işte on bin bakımına, on beş bin bakımına her neyse daha uzun süre var desin. E, genel itibariyle gider bir bakımını yaptırırız, bir yağ değişimini sağlarız. Aynı o şekilde düşünün efendim. Yem makinesi aldınız, ikinci el yem makinesi aldınız. Mutlaka gidip onun bakımlarını, yağlamalarını, işte motor bakımını, pano bakımını, elektrik aksam bakımını mutlaka bir yapın. Sonrasında sürprizlerle karşılaşmamak için. E, devamında hatalı kullanımlar olabilir. Yani yem makinesi, özellikle çok farklı çeşitli yem makineleri var. Daha önce yem makinesi tecrübeniz olsa bile yeni yem makinesini azami ölçüde e, dikkatli kullanmanız gerekir efendim. İşte bir elektrik arızasıyla karşılaşabilirsiniz. Aşırı yüklenmeden ötürü mekanik arızasıyla karşılaşabilirsiniz. Yem sıkışmasından ötürü işte parça kırma işlemi gerçekleştirebilirsiniz. İstenmeyen sonuçlar doğuracak şekilde. E, veya e, efektif bir verim elde edemeyebilirsiniz. Nasıl yani? Homojen karışım elde edememe gibi bir durumla karşılaşabilirsiniz. Eğer doğru kullanmayı bilmiyorsanız. Tabii bunun çözümü de e, özellikle e, kapasiteyi başlarda düşük tutmak. Yani e, ilk bir hafta atıyorum. E, örneğin şey yapın. E, bir öğün için iki kere yem karma işlemi gerçekleştirin. E, daha az kapasiteli yemler ekleyin. İşte yemi karmaya başladıktan sonra yem makinesi çalışmaya başlasın. Ondan sonra peyderpey ekleyin. İşte önce balyayı ekleyin, sonra yemi ekleyin atıyorum. İşte bunlar bir paçal olsun, karışsın. Sonra bir kısım daha balya ekleyin, bir kısım daha yem ekleyin. O şekilde. E, bu işin standardını oturtarak, oturtana kadar o şekilde devam edin. Yem makinesinin seçimiyle alakalı işte edindiğim tecrübeler doğrultusunda e, dikkat edilebilecek hususları bu şekilde derledim, toparladım. Faydalı olabilmek umuduyla e, videoyu beğendiyseniz beğenmenizi rica ediyorum. Bu tarz videoların devamı adına bana destek olmanızı, bize, işletmemize destek olmanızı rica ediyorum. Hepinize sağlıklı, bereketli günler diliyorum. Esen kalın efendim. Allah'a emanet olun.